Enflasyon seni de vurdu mu? Bugün aldığın ürün neden bir ay sonra daha pahalı? Hadi bir dakikada açıklayalım. Enflasyon, paranın satın alma gücünün azalmasıdır. Yani yüz lirayla geçen yıl on ekmek alıyordun, şimdi sadece beş. Fiyatlar artıyor ama maaşlar aynıysa her geçen gün daha az şey alabiliyoruz. Peki paranı enflasyona karşı nasıl korursun? Geçen yıl bin Türk lirası biriktirdin, bankada bıraktın, bugün belki beş yüz altmış Türk lirası değerinde. Altına yatırırsan yüzde elli üç artışla bin beş yüz otuz Türk lirası dolar. Yatırırsan yüzde on dokuz artışla bin yüz doksan Türk lirası. Euro yatırırsan yüzde on üç artışla bin yüz otuz Türk lirası, borsaya yatırırsan yüzde otuz bir ile bin üç yüz on Türk lirası olacaktı. Altın, euro ve dolar genelde enflasyona karşı daha dayanıklıdır. Yani paran cebinde durdukça erir. Altın, döviz ve akıllı yatırımlar seni koruyabilir. Ekonomiyi öğren, güvende kal. Takip et, bir dakikada finansı çöz. Takip et, öğrenmeye devam et. Yatırım tavsiyesi değildir.